Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar Accent Blue'un altındayız ve devam ediyoruz videolarımıza. Accent Blue'un şanzımanı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz, bakın buradan da göstermek istedim. Volant işlerini görüyorsunuz. Accent Blue kapalı bir volanta sahip. Şurada şanzımana sahip daha doğrusu. Açık bir görüntüsü, yani açıktan bir görüntüsü yoktur arkadaşlar. Dişleri şöyle göstereyim. Marş motorunu da çevirip çevirmediğini buradan anlayabilirsiniz. Kafasının otomatiğinin çalışıp çalışmadığını arkadaşlar. Volantı çevirip çevirmediğini, yani marş motoru ötüyorsa vesaire. Şimdi burada arkadaşlar volant neydi arkadaşlar? İçten yanmalı motorlarda marş motorunun ee, döndürmesiyle beraber <clears throat> volant e, dişlisinin de dönmesiyle beraber <clears throat> motorun ilk hareket kazandırmasını sağlayan, motora ilk hareket kazandırmasını sağlayan arkadaşlar parça. Yani e, marş motorun ateşleyecek, volantı çevirecek. Volantın çevrilmesiyle de motor pistonları hareket edecek. Hareket eden pistonlarla beraber içten yanmalı bütün motorlar, benzinli ve dizel motorlar ilk hareketi kazanmış olacak ve motor çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Volantın amacı budur arkadaşlar. Bütün işten, içten yanmalı motorlarda mevcut olup motora ilk hareketi kazandırılmasını sağlayan e, dişli, e, dişlidir arkadaşlar. Bir parçadır arkadaşlar. <clears throat> Volant arkadaşlar öyle bir şey ki e, motora hem iç hareketi hem de dış hareketi vermektedir. Dış iç hareketi pistonları çevirerekten motorun çalışmasını sağlayaraktan verir arkadaşlar. Dış hareketi de çalışan pistonları, sekmanları, yani çalışan, çalışan motorun gücünü şanzımana aktaran arkadaşlar parçadır. E, volant arkadaşlar. E, volanttan şanzımana geçer. Baskı balataya, baskı arada bir baskı balata vardır. Onu ihmal etmeyelim. Baskı balatın hareket kazandırılması sağlar. Baskı balata debriyaj vasıtasıyla açılıp kapanır. Ona göre siz vites atarsınız, hızlanırsınız, vites küçültürsünüz vesaire. Hem dışa aktarımda bu şekilde şanzıman vasıtasıyla tekerlere aktarılır. E, içe aktarımda e, motorun mekanik aksamına, çalışma aksamına, yani yakıtın yanma aksamına aktarılan e, sistemdir arkadaşlar. E, burada bir saniye şöyle bir yerleşeyim, bir dakika. Şöyle dişleri göstererekten devam edelim. Altlardayız arkadaşlar. Şöyle dişleri, daha da volant dişlisini gösteriyorum. Bunu açıp söküp gösteremeyiz. Arkadaşlar ee, ayrıca volantta şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Dışa aktarımda hani volantın e, çerçevesi, şu an elimde malzeme olduğu için gösteremiyorum. Volantın hazni, kendi bünyesi ağır ve böyle geniş çaplı olduğu için de motor titreşimini, şanzıman titreşimini azaltan bir, arabanın çalışma titreşimini azaltan bir parçadır. Ona dikkat edelim. Ee, burada da arkadaşlar mesela Volant arızası nasıl anlaşılır? Mesela volantta bir sıkıntı var mı? Arkadaşlar buradan dişlerini motoru çevirerekten sökmeden, yani sökersek e, iş biraz tabii şey bilmiyor. Sökmeden dişleri buradan bir kısmen kontrol edebiliriz arkadaşlar. Dişlerin sağlam olup olmadığını tek, e, tekerleri döndürerekten arkadaşlar dişlinin sağlam olup olmadığını kontrol edebilir. Hani volant dişli sıyırdı diye bir tabir vardır. Dişler sıyrık mı değil mi ona bakabiliriz arkadaşlar. Volant arızası şöyle arkadaşlar. Tek marşta her zaman arabanız tek marşta çalışıyorsa ee, ama son zamanlarda hani volant araba böyle bir <clears throat> size fazla marş yaptırıyorsa diye bir sarsıntılı böyle bir çevirme sağlayamıyorsa, devir kaldırmıyorsa volantta bir arıza olabilir arkadaşlar. Buradan dişleri hani volantın kontrol edilmesi gerekiyor. Dişlerinin buradaki dişlerinin hani sağlam olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü buradan öbür tarafta hani marş motorumuz çeviriyor dedik. Marş motorunu arkadaşlar marş otomatiği bunun kafasına atıyor ve volantın çevrilmesini sağlıyor. Eğer volantın dişleri sıyrıksa, sıyrıldı ise marş kafası da sıyrık olabilir. E, volantı da sıyırdı ise, volantta bir sıyrık varsa araba marşı yani bir güç aktarımı olmayacağı için arabayı çalıştıramayacaktır arkadaşlar. Buradan da bir sıyrık sesi, bir acayip ötme sesi duyabilirsiniz. Yanık kokusu var ise e, yanık kokusu tabi volantta da olabilir, volant yüzeyinde de olabilir, debriyaj sisteminde de olabilir, baskı balatada da yanmış olabilir. Siz arabayı yarım debriyaj yapıp kaldırmaya, yüklü kaldırmaya kalkmışsınızdır veya yarım debriyajla arabayı son gaz devir yükselterek bağırttırmışsınızdır. Bir yanık kokusu alabilirsiniz. Volant yüzeyi de yanabilir. Ee, buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Şanzıman arızasına gidiyor. Araba çekişten düşebiliyor. Yani yüzey yanıklığından dolayı ya, volantı yakabilirsiniz. Arabada bir aşırı titreme varsa arkadaşlar, volant yüzeyi bozulduysa volant arızası var demektir. Volant yüzeyi bozulur da bozulursa arkadaşlar araba tir tir titrer. Motor kulağı, burada da şöyle motor kulağımız var. Bakın şöyle, evet, gövdeden. Motor kulağında da bir arıza olabilir. Ona dikkat, yani bakılması gerekiyor. Biz buradan sadece göstererekten anlatıyoruz. Ee, tam şeyi de çıkmaz arkadaşlar. E, volantın hiç marş yapmaması, yani e, volant yine dişlere tekamül ediyor ama volant eğer dönmüyorsa, bu dişler sıyrık ise volant dönmeyecektir. Motora ilk hareket verilmeyecektir. E, dişler hani dişler duruyor mu durmuyor mu ona bakılması gerekiyor. Marş motorunun da kontrol edilmesi gerekiyor. Burada volant kontrol edilirken arkadaşlar volantın e, çalışma arkadaşı burada marş motoru. Marş motoru ile ikisi beraber çalışıyor. Arabaya ilk hareket verilemiyorsa ya marş motoruna ya volant dişlilerine, volanta bakılması mutlaka ama mutlaka dişlerine bakılması gerekiyor. Dişlerini de şöyle gösteriyorum zaten aradan.
Şöyle onu da bakın arkadaşlar, dişler şöyle odaklamaya çalışıyorum. Ha, dişler görüyorsunuz. Dişler apaçık gözüküyor. Ben göstermek istedim. Buradan volantın sağlam olup dişlerinin sağlam olup olmadığına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani arabanızın çalışmasında burada bir ötme atma varsa, çalışmasında bir sıkıntı var, titreme varsa, çalışırken de bir titreme varsa arkadaşlar, rolantide çalışırken bir titreme varsa, e, vitese taktığınızda titreme varsa, pardon rolanti demeyelim, e, titre herhangi bir şey de olabilir. Yani e, volantta bir gevşeme de olabilir. Volantın kontrol edilmesi gerekiyor. Volantın e, buradan dişlerini ileri geri tornavidayla yaparaktan da kontrol edilmesi gerekiyor. Belki volant belki bir civata kırdı arkadaşlar. Volant sıkıntıda olabilir. Kontrol edilmeyince net bir şey ortaya çıkmaz ama bazı böyle bahsettiğim konularda size tepkimeler verebilir. Buradan volantın bir sıkıntıya düştüğünü anlayabilirsiniz. Volant kontrol edildiği zaman mutlaka dişlerine ve marş motoruna bakılması gerekiyor. Bunlardan sonuç alınamazsa volantın sökülüp kontrol edilmesi gerekiyor. Bu şekilde bakılması gerekiyor arkadaşlar. Kısaca böyle e, bir video yapmak istedim. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz. Akla takılan bir şey olursa cevaplamaya çalışırım. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.